Herkese Üçgen Yazılım YouTube kanalından merhaba. Bugünkü videomuzda yeni sürüm N X yirmi beş sıfır altıya gelen yenilikten bahsedeceğim. N X yirmi beş sıfır altıya görselde de belirtildiği üzere N X yirmi beş sıfır altı sürümüyle birlikte Autodesk Inventor dosyaları için doğrudan içe aktarma import desteği yeni bir özellik olarak sunulmuştur. Sağ taraftaki görsele baktığımızda daha önceki sürümlerde N X yirmi üç on iki, N X yirmi dört on iki, N X yirmi dört sıfır altı gibi sürümlerde Rhino, G üç D, Revit gibi formatlar için gelen benzer desteklerle birlikte N X'in MultiCAD altyapısı daha da genişletilmiştir. Yeni gelen bu dosya içe aktarma seçenekleri standart N X kurulumu içinde yer almıyor. Bunlar ek modül add-on olarak sunulur. Şimdi bunun için örnek bir tane uygulama yapacağım. Geliyorum, Open'la dosyamı açıyorum. Sağ taraftan Inventor Files'ı seçiyorum. Ve dosya açarken de Option seçeneklerinden istediğim değişiklikleri yapıyorum. OK dememle itibaren direkt olarak dosya bu şekilde açılmış oluyor. Sağdan Fit deyip sayfaya sığdır seçeneği yapıyorum. Assembly Navigator'a baktığımda da bu şekilde karşıma çıkıyor. View'e gelip şöyle bir zoom yapacağım. Buradaki objeye yaklaştırma işlemi. Ve bu parçaya iki kere tıklayıp artık bu dosyanın üzerinde çalışacağım. Ve senkron modellemede yer alan Resize Pattern ile geliyorum. Buradaki delik sayısını değişikliği yapıyorum. Daha sonra ana montaja geri gelip Fit. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.